Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve biz de sektörleri mercek altına almaya, ışık tutmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Şimdiki durağımız Eskişehir. Eskişehir'de yapı dekorasyon sektörüne yönelik hizmet veren Essera Yapı Dekorasyon firmasına konuk oluyoruz ve firmamızın ortaklarından Mehmet Sezgin Ulutaş ile birlikteyiz. Merhaba Mehmet Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkürler sizler.
Sağ olun, biz de iyiyiz. Şimdi Essera Yapı Dekorasyon firması yaklaşık uzun bir müddettir bu sektörde hizmet veriyor.
Hı hı,
Tabii ki bunlarla ilgili birçok bilgiye sahip olacağız. Ürün gamıyla ilgili, yaptığınız çalışmalarla ilgili birçok bilgiye sahip olacağız ama bu hikaye nasıl başladı?
hı hı, hı hı.
Öncelikle onu öğrenmek istiyorum ben.
Bu hikaye Türkiye'de çok fazla böyle bu iş alanında insanların kaliteli hizmet verdiğini düşünmediğimiz bir ortamdan başladı. Dedik bunu nasıl kaliteli bir hale getirebiliriz? Oturduk, düşündük. Ya dedik zaten biz bu malzemeyi satıyoruz.
Hı hı.
Hani daha insanlara kaliteli, daha özverili bir çalışma yapalım, ortaya koyalım. O şekilde düşündük ve oluşturduk Essera markasını.
Hı hı.
Essera'yı bir marka, hani herkesin bileceği bir marka haline getirmek istiyoruz. Bununla da alakalı yaptığımız işler mevcut.
Hı hı. Tabii bu arada yaptığımız çalışmalarda kullanılan tüm malzemelerin hepsi birinci sınıf kalite malzeme kullanılıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Öyle değil mi?
Ha. Zaten sattığımız, satışını yapmış olduğumuz malzemeleri kullanıyoruz tadilatlarda.
Hı hı.
İnsanlara ne zaman biteceğine dair, ne zaman başlayacağına dair bütün bilgileri veriyoruz. Çizimlerimizle ev bittikten sonra ne halde olacak? Yani işe başlamadan hayal ettikleri evi onlar da bilgisayar ortamında sunuyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Bu da farklı bir uygulamanız zannediyorum.
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle.
Öncelikle tabii ki istediği tarzda, istediği renk, istediği desenler, istedikleri farklı konseptlerde tadilatları yapılabiliyor.
Hı hı. Evet.
Ama aynı zamanda tamamen sıfırdan proje bazlı çalışabiliyoruz, öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Aldığımız 2-3 tane villa var bu şekilde. Bize de tamam teslim ediliyor.
Hı hı.
İşte tamamen sıvalı vaziyette. Diyorlar ki hani bu eve ne yapalım? Yani siz ön ayak olun. Biz de onlara bilgisayar ortamında çiziyoruz. Diyoruz ki salonunuz böyle olacak, banyonuz, mutfağınız böyle olacak.
Hı hı.
Arzu ediyor musunuz? Onlar gerekli düzeltmeleri yapıyorlar. Diyorlar ki mutfağım bu şekilde olsun, banyom bu şekilde olsun. Çünkü hazır çizilmiş bir konsepti değiştirmek daha kolay.
Evet.
Yaptıktan sonra hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani engel oluyor birçok şey. Çünkü yapmış oluyorsunuz işi.
Hı hı.
Biz yapmadan, daha insanları hani işe başlamadan diyoruz ki eviniz böyle olacak. Onlar da hoşuna gidiyor tabii. Gerekli düzeltmeleri yapıyorlar. Biz de işe başlıyoruz akabinde.
Evet, bu anlamda teknolojiyi de kullanıyoruz diyorsunuz, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok güzel. Tabii bu arada az önce bahsettiğimiz gibi tamamen proje bazlı da çalışıyoruz.
Hı hı,
Tamamen sıfırdan binalarda alıyoruz ve bu anlamda birçok çalışmayı da yaptık.
hı hı.
Projeler de hala hazırda devam ediyor, öyle değil mi?
Evet, evet, evet. Şu an devam eden işlerimiz de var. Genelde münferit, bireysel işler almak istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü proje işlere girdiğimiz zaman daha kontrolsüz gidiyor.
Evet.
Yani o kontrolsüzlüğü istemiyoruz. Zaten bizim marka altında yatan şey insanlara güven vermek, kaliteli bir hizmet vermek.
Hı hı.
Bunu nasıl yapabiliriz? Ufak işlerle, küçük işlerle, daha sonra gerekli ekipler ve ustalarla tabii iş kendinden büyüyecektir. Ama şu an bulunduğumuz pozisyonda küçük işlerle devam ediyoruz. Aldığımız 2-3 tane proje var.
Hı hı.
Fakat onları da dediğim gibi yani yavaş yavaş büyütmek istiyoruz.
Ağır ağır ama emin adımlarla ilerlemek istiyoruz diyorsunuz.
Evet, evet, kesinlikle.
Ve zannediyorum en çok istediğiniz şey de butik hizmet.
Kesinlikle. Aynen, aynen.
Kişiye özel.
Kişiye özel.
Hı hı.
İşte kapısı farklı renklerde isteyen var. İşte her kapının farklı olmasını isteyen var. Duvarının işte mavi olmasını, odasının işte sarı olmasını isteyen var. Çok çeşitli işler geliyor. Bu tarz işleri yapmak daha zevkli oluyor.
Hı hı.
Yani büyük projelerdense, yani fabrikasyon bir iştense bu tarz kişisel işler daha zevkli oluyor bitirmesi.
Hı hı. Aslında burada hayal gücü de çok büyük bir rol oynuyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama tabii ki ortak karar vererek, fikirler masaya yatırılarak bunlar paylaşılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonrasında da bir bütünü oluşturmak adına çalışmalar başlıyor zannediyorum, değil mi?
Evet. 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 Evet.
Çok güzel. Peki şu anda 3 ortak.
Üç ortağız. Üç kişiyiz.
3 kişisiniz ve bu anlamda tabii ki burası tamamen bir üç ortaklı bir şirket aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve tabii ortaklarınızla birlikte hizmet vermeye çalışacaksınız.
Evet.
Bundan sonrasında da yine öyle değil mi?
Hı hı. Kesinlikle.
Şimdi tabii ki çok ünlü markalarla çalışıyoruz ve özellikle kalitenin ve markanın gerçekten bu anlamda birebir firmayla özdeş olan birçok markalarla çalışıyoruz.
Hı hı. Evet.
Birçok ürününü burada sunumunu yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ama bunlar neler? Biraz bunlardan bahsedelim sevgili izleyenlere.
Bunlar neler? Vitrifiye grupları, seramik grupları, musluk bataryalar, duş tekneleri, duş kabinleri, banyo dolapları.
Hı hı.
Yani aklınıza ince işçilikle, ince inşaat malzemesiyle alakalı ne geliyorsa hepsini satışını yapıyoruz.
Evet, gerçekten de bu da çok önemli.
Evet.
Özellikle kişiye özel çalışma yapmak isteyen, istediği kişiyi, istediği zevki veya işte nasıl bir yerde oturmak istiyorsa ona göre evini tamamen baştan sona düzenleyebiliyor ve sadece eve mobilya almak kalıyor.
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. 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 Bizim arzu ettiğimiz de o. Zaten internet sitesinde siz hayal edin, biz yapalım şeklinde bir yazımız var.
Hı hı.
Hakikaten de insanların hayalini gerçekleştirmek bile çok zevkli bir şey. Ya evet, benim hayal ettiğim buydu diye. O yüzden de elimizde ürün gamını biraz geniş tutuyoruz.
Evet.
Çünkü duş teknesinin bir modelini beğenen var, beğenmeyen var. Vitrifiyenin bir modelini beğenen var, beğenmeyen var. O yüzden herkesin beğenebileceği tarzda ürün gamlarıyla çalışıyoruz.
Hı hı.
Birinci sınıf malzeme kullanıyoruz, birinci kalite malzeme kullanıyoruz. Genelde iyi markalarla çalıştığımızı düşünüyoruz. İyi de markalarla çalışıyoruz.
Hı hı.
İnşallah yani başarılı oluruz, muvaffak oluruz.
İnşallah. Tabii bu arada hayallerin gerçeğe dönüştüğü adres Essera Yapı Dekorasyon diyebiliriz aslında.
Evet.
Öyle değil mi?
<laughs> Kesinlikle.
Peki, çok genç bir iş adamısınız, ortaklarınız da yine aynı şekilde. Ve tabii bu arada yolunuz çok daha uzun. Bu yolda siz neler yapmak istiyorsunuz, düşünceleriniz neler?
Bu yolda biz Essera markasını kurduğumuz zaman dedik ki Essera yapı ve dekorasyon anlamında bir marka olsun ve yurt geneline iş yapsın.
Hı hı.
İlk başta Eskişehir'de küçük küçük işlerle kendini ispat etsin, rüştünü ispat etsin, 18 yaşına gelsin, dışarı açılsın.
Hı hı.
Hatta yurt dışında işleri alsın. Tabii bununla alakalı da ürün gamını daha da geliştirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Hayalimiz bu. Yani eğer şu an 2 marka seramik, 2 marka vitrifiye satıyorsak 10 marka seramik satalım, 10 marka vitrifiye satalım ve bunlarla yurt dışına çıkalım. Yani yurt dışında bu tarz işler yapalım.
Hı hı.
İşte ne bileyim Dubai'de bir iş adamının evini yapalım, işte Fransa'da başka bir iş adamının evini yapalım tarzında düşüncelerimiz var.
Hı hı.
Essera'yı bu anlamda marka olarak büyütmeyi hedefliyoruz. Tabii bunun yanında burası sadece yapı dekorasyon olarak da çalışmıyor. Burası ciddi bir pazarlama ağı olan bir firma aynı zamanda yurt genelinde ve bunu geliştirmek istiyoruz.
Hı hı hı. Evet.
Yanına ürün koymak istiyoruz.
Hı hı.
Bütün arzumuz bu. Dediğiniz gibi çok genciz, yolun başındayız ama gücümüz kuvvetimiz çok yerinde ve çalışmayı seviyoruz bütün ortaklar olarak.
Evet.
Ve başaracağımıza da inanıyoruz.
Evet, biz de size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Essera Yapı Dekorasyon'dan aktaracaklarımız bu kadar. Eskişehir turumuz devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.